Aşırı tuzun 6 önemli zararı. Tuz gerekli bir şey ama ortalama 5-6 gram aspirin büyüklüğü kadar. Fakat ülkemizde 16-18 gram 3 katı aşırı tuz tüketiliyor. Bunun sonucu olarak 30'lu yaşlarda bir sürü insan hipertansiyon hastası. Peki tuzun 6 önemli zararı. 1. Hipertansiyon yapıyor. Nasıl? Damar içerisinde aşırı volüm, hacim çekiyor. İkincisi, damarların genişlemesini sağlayan nitrik oksitte azalma sağlıyor. Bunun neticesinde damarlara aşırı basınç sonucu yıllar içerisinde bu damar esnekliğini kaybediyor, zarar görüyor çeper ve hipertansiyon hastası oluyorsunuz erken yaşta. İkincisi, böbrekteki glomerüler harabiyet yapıyor. Önce protein çıkışı, arkadan böbrek hasarı, böbrek yetmezliği oluyorsunuz. Üçüncüsü, tokluk hormon olan leptinde azalmaya neden oluyor ve şişman oluyorsunuz. Dördüncüsü, mukoza harabiyeti yapıyor. Bunun neticesi mide şikayetlerinden sorumlu olan Helicobacter pylori yerleşmesine neden oluyor ve mide şikayetlerinize neden oluyor. Beşincisi, osteoporozu artırıyor, kalsiyum çıkışını artırarak. Altıncısı, iç kulaktaki basıncı artırarak iç kulak harabiyeti yapıyor. Çınlama, denge kusuru, baş dönmesi gibi, bulantı gibi şikayetlere neden oluyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.